Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi gördüğünüz gibi yine ben mutfaklardayım.
Ben de kamera arkasındayım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Şimdi hemen videomuzun başlangıcını yapalım arkadaşlar. Birazdan Fulya Funda'yı okula almaya gideceğim. Bugün bizim evde şöyle hamurumu yoğurdum. Bakın.
Maşallah. Pufti pufti.
Evet, kuru mayayla hamurum yoğruldu. Bugün peynirli, ıspanaklı, güzel böyle yuvarlak e, börekler yapacağım.
Geçen yaptığın gibi mi?
Evet, geçenkinden yapacağım. Çok sevildi. Çocuklar çok beğendiler.
Çok güzel. Vallahi dam, damın hoch çok güzeldi.
Evet. Yarım kilo ıspanağımız var. Ispanaklarımı güzelce yıkadım. Suyunu bırakması için buraya koydum. Beyaz peynirim var. Daha sonra kaşar peynirim var. Kaşar peyniri rendelenecek. Ama bunu ben yapmayayım. Şöyle ayırayım kenara.
Onu baba, bir baba yiğit yapacak burada ya.
<laughs> Evet, eşim yapar. Ondan sonra böreğin üzerine daha sonra yumurta sarılarımız. Bu şekilde başlangıcımızı yapalım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ıspanağı isteyen aynı ıspanak Netto'da şimdilik var.
doksan dokuz sente, evet, almak isterseniz.
Evet. Yarım kilo ıspanak bir euro yani.
Evet. Unutmadan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hep söyleyince genelde yapıyorsunuz. Lütfen videolarımızı izlemeye başladığınızda beğenini bırakırsanız bizlere çok mutlu oluruz.
Evet.
Buradan onu da söylemiş olayım. Hadi bakalım yine görüşürüz.
Biraz sonra görüşürüz. Funda gelemedi ha.
Geldi. Arkasına bir şey yazacak. Oyunda ismini yazdı onun için.
Ha.
Evet.
Şu amanlık.
Aman aman aman. Siz neler götürdünüz zaten giderken?
Anne üstümü çıkarttım, altımı aldım.
Taşınmış ne siz ya?
Amanın benim minnoşlarım geliyormuş okuldan, minnoşlarım.
Minnoş kaç kaldı bugün?
Neredeymiş benim minnoş? Kaç tane maske var annem sende?
Bir tanesini Edat aldım. Onun öğretmeni de ama unuttum, ben oyunu aldım.
Ha. Hadi gel. Koş bakalım bir hemen.
Kaç!
Koş gali, koş gali.
Pırpır gibi uç hadi bakalım.
Pırrr. Baba vallahi uçuyor.
Yoruldum ha.
Yoruldun mu annem?
Ellerim
Yaşlanmış nezisi ya.
Yavrum benim ya. Benim kızım bünyesi zayıf geliyor. Ne yapsın? En çok sevdiğim şu kızlar ama en çok da beni onlar izliyorlar.
Ah ah ah.
Hadi gel. Minnoşum benim.
biraz kes kardım artık.
Bir de öğretmene yardım ettin. Aferin sana.
Bir arkadaşım var, onunla Roblox oynayacağım da.
Ha, iyi bakalım.
Hadi gel bagajı.
Onu yeni aldım şifresini.
Bagajı koyalım eşyaları bir. Koy şeyini çeketim falan çantanı.
Sıcak.
Sıcak mı?
Anne benim direktmen var ya.
Anne üstümde bu vardı, bunu çıkardım da sonra.
Ekmeklerinizi yediniz mi?
Aha. Yedim ben.
Oy!
Anne bizi direktmen.
Bu nedir ya? Çok ağır kızım çanta var mı?
Ya annem onu çok ayır ya.
Anne bizi direktmen bırak ayakkabımızı böyle gidelim.
Olur mu ki?
Aa, aman olmaz. Sağlığın için. Sen daha şimdiye kadar hiçbir kemersiz bir yere bindin mi?
Öyle şey olmaz, hayır.
Hı hı.
İşte böyle şeyler
Sadece
Hadi bakalım.
iyi değil.
otobüse bindim.
Hadi bakalım prenseslerim
Hadi bakalım.
Oo!
Eve gidelim biz bir.
Kağıt düştü gene kağıt.
Prenseslerimin karnını doyuruyorum ben hadi.
Hanım dikkat et şuraya.
Tamam ben kapatayım.
Anne pamuk yapar mısın?
Bu mes mi?
Ya.
Anne börek yapacakmış.
Börek mi?
Size.
Hadi bağlan bakalım.
Anne maskeyi sen mi attın başkası mı attı oraya?
Eh, düşmüş.
Kaldır onu çöpe atarsın hadi.
Benim.
Ayıp öyle.
Aa, vallahi görmedim.
Sağ sol kirletmen, hayır ben sevmem.
Tamam çöpe atarsın hadi.
Hadi bakalım.
Hadi minnoşum bağlanın.
Hadi bakalım.
Pamuk yapar mısın Eve geldiğimiz zaman.
Hadi bakalım evde görüşürüz. Altına da biber koyuyor orada.
Vallahi ya, şuna bak. Kızlarıma istedi yapamaz geldi ya.
Kızlarım okulda bugün patates kızartması can istemiş değil mi?
Hı?
Ee, annesi de hemen şipşak hazırladı.
Vallahi ben daha çok bunları seviyorum. Böyle patates olan şeyi.
Zaten hazır pomes kalmamış.
Hazırla.
Ben de azıcık suyu verdim.
Evet.
Annem kakaomu da kızım da kendine kakao hazırladı şöyle kendilerine.
Anne sen hazırladın. Tek ben karıştırdım.
Olsun anne. Ay, hadi al bakalım.
Yine mozzarella, zeytin, bir de fiştekli.
Başka bir şey istemedi. Zaten onlar.
Evet.
Bunu da öyle yedek koydum da isterseniz.
Evet. Bugün çok yoruldum anne ya.
Ah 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 ah.
Altı saatim vardı.
Ah ah ah.
Bunların genelde şeyi yok kızım ya. Fazla boğazları yok. Öyle çok fazla yemek yemiyorlar değil mi?
Hı hı.
Çorbayı bile biraz fazla koyarsan diğer ana yemeği yemiyorlar.
Ama böyle iyi mi?
Al.
Eskiden Melih'i biz iyi derdik, şimdi yeme diyoruz. Ama Melih de maşallah iyi kilo verdi.
Hangini istiyorsun annem ketçaptan?
Bu.
Ondan mı istiyorsun?
Ben götürdüm.
Bu arada birazcık şeye sıcak yağ kaydı. Üzerinden de anlaşılır.
Aman aman dikkat.
Hafif elime de geldi ama az bir şey yani değil mi?
Yalan şakası olmaz.
Aynen. Yağla kesinlikle şaka olmaz. Sıcak suyla da.
Benim gibi yumurtanın şey
Aa, bunu ben sana sormadım. Bundan koydum.
olsun olsun. Yumurta şey yağın, yağın yumurtanın içine su atmıyorsun ya.
Evet, hadi bakalım annem. Afiyet olsun. Bundan da ister misin?
Fundo. Biraz canlı be yavrum. Valla uykum var gibi ya.
Funda okuldan geldim böyle bir yorgun geliyor. Sanki tüm dünyanın işini o yapmış gibi değil mi kızım?
Okulda çok önemli işlerimiz var.
Öyle mi? Kedilere selam vermeyi bırak. Siz karnınızı doyurun burada. Ben de içeride ne yapayım? Daha işlerim var yani.
Ve
Bizim börek işi ne oldu?
Yapacağım börekleri, ıspanak falan doğru.
Bir de ne zaman gelecek?
Melih abim bugün altı saat olması lazım. Birazdan gelir. Siz karnınızı doyurun tamam mı annem?
Bizim de aynı saatimizde. Sen gelmişsen olması lazım evin.
Hayır, otobüsler uzun
Geliyor.
Arkadaşlar bu arada bizim kuşlar gene kuluçka yattı.
sürüyor.
yedi, yedi tane yumurtamız olmuş.
<gasps> En son dört, üç tane daha olmuş.
Evet. Evet. Yani baba duanızı bekliyoruz. Yakın inşallah gene torun severiz.
Yedi yumurta var ama iki tane çıkarsa değil mi? Daha önce de beş yumurtadan bir tane çıktı.
Al işte. Ta takdir Allah'ındır.
Nasip bakalım. Ben ikinize sevmeli iki tane çıksa yeterli.
Sütlaç, sütlaç'a kardeş geliyor.
Evet.
Evet aslında isim koy, isim isim isim.
Aslında bu olmasa da
Bir tane Enton var ya.
Ha.
olsun.
Bir tane Pikachu, bir tane de Gofret.
Sü, sütlaç da bir göreceğiniz bir, bir şımardı, bir şımardı aşağıda. Allah Allah.
Evet.
Herkese kavga ediyor.
Pikachu ile Gofret olacak değil mi ismi?
Evet yeni
Oğlan kız fark etmiyor. Ne olursa isimleri hazır.
yani iki, geçen iki tane pin bile aldık.
<laughs>
Dişi aldık geldik. Birisi ismi Strastella. Birisi de Cappuccino değil mi?
Evet.
Evet.
Böyle siyah beyaz çikolatalı şey var ya, beyaz böyle süt ama içine
Ha.
Leyla, Mecnun, Çikolata, Enton, Cappuccino,
çikolata oluyor.
Strastella.
Stracciatella.
Birisi sütlaç.
Sütlaç.
Sütlaç. Sütlaç da bebeğimiz, evet, yedi tane.
Evet.
Hadi bakalım.
Her şey hayırlısı.
Ne bebeği ya?
Bu şey gibi oldu.
Şişmancık oldu, şişmancık böyle tombiş gibi oldu.
Ben hayır ben kuşlarda da ha.
Bu hani böyle doğuda aşiretler oluyor ya, on on beş çocukları isimlerini sayınca karıştırıyorlar.
Hı.
Bizim de yedi tane kuş olduğu için isimlerini biraz karıştırdık.
Bakarsın yediden yavru çıkar.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bak sen eğlence hadi.
Hadi minnoşlarım siz yiyin, devam ederiz tamam mı? Mutfakta gör.
Evet. Gene sizlerle beraberiz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ispanaklı kaşar peynirli, hatta kaşar peyniri şöyle şu kadar kaldı. Bayağı kaşarım vardı. Güzelce böyle el açması böreklerimi hazırladım. Şimdi yumurta sarısı, üzerine biraz sıvı yağ, çok az tuz, birazcık da yoğurt koydum. Üzerlerine sürüp hemen fırına göndereceğim.
Şey gibi olmuş bunlar. Şneke oluyor ya burada. Rosinschnecke.
He, evet, üzümlü değil mi?
Evet evet o çok güzel oluyor değil mi?
Aynen. Şimdi hemen bir tanesini acele fırına gönderelim. Hemen. Arkadaşlar maalesef bizim evde küçük çocuklar olduğu için sizlere yapım aşamasını, tariflerini paylaşamıyorum. Çünkü kızların karnını doyurdum. Tam oturdum bir kahve içeceğim sırada Melih geldi. Tekrar ona bir şeyler hazırladım.
Abi bana var ya anne, Melih abim var ya bir tane böyle sayı oyuncak böyle ne diyeyim sana şey var böyle yastık gibi, tamam mı?
He. Şikayet yok ama.
Dedim abi versene, hayır dedi.
Hı.
Hulya.
Abo.
Hadi kızım git ona Melih abimle konuş. Hadi hadi yavrum.
Abi.
Sen ona de ki Melih abiciğim lütfen verir misin de. Öpüver verir, yürü.
Ya gördüğünüz gibi her ailede olduğu gibi bizim de çocuklar arası tartışmalar oluyor normal.
<laughs> Abisi yastığı vermemiş, onu şikayet ediyor.
Yani biz, biz de insan evladıyız yani. <laughs> Her şey oluyor.
Aynen. Hemen şunu bir fırına gönderelim, sıcak fırına. Bakın arkadaşlar şöyle. Üzerine çörek otu tam koymayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sen güzelce piş, geri gel, tamam mı?
Yani.
Şöyle üstüne de süreceğim. Burada da arkadaşlar şöyle. Oy, yandım birazcık.
El yanıyor. Heh.
Burada da çocuklara sade poğaça yaptım böyle. Ben ıspanaklı poğaça yapar, börek yaparken ıspanaklarını çok fazla koymuyorum. Çünkü çocuklar e, ıspanak tadı gelmesin, yani yemezler diye. Daha çok böyle kaşarla, peynirle alıştırıyorum onları.
Aslında bakarsan ben ıspanakla büyüdüm yani. Rahmetli annem çok kandırdı beni. Oğlum ıspanak ye büyü büyü derdi.
<laughs>
Hakikaten büyüdü yani.
e, yalan söylememiş ki.
Ama, ama yani bakarsan demir oranı çok büyük. Bu arada bizim hanımın hep demir oranı düşüktür.
Evet. Demir eksikliği, evet.
Arkadaş demir eksikliği vardır. Bildim bileli, bildim bileli.
Arkadaşlar sizlere hep söylüyoruz. Bayağı uzun zamandan beri alışveriş videosu da paylaşmadık. Geçen de videomuzun altına yorum gelmiş. Lütfen alışverişe gittiğinizde çikolata reyonunu çeker misiniz diye.
Özümüz söz çekeceğiz.
İnşallah gittiğimizde unutmazsak çekmeye çalışacağız. Bu arada hem alışveriş hem video çekmek gerçekten zor oluyor. İnanın o zaman alacağımız şeyleri unutuyoruz.
Evet.
İki şey yan yana gitmiyor. Bir de bayan arkadaşlar alışveriş videosu paylaştığımda diyorlar ki, şunu da hemen diyeyim de ıspanak yani yanlış anlaşılmasın.
Başka ne olabilir ki senden?
Ya olsun diyorum ya, bazen insanlar şey yapabiliyor. Bana diyorlar ki işte sen hazırcısın, hazır yemek yiyorsun, hazır pizza. Ya aslında sizlere cevap bile vermek istemiyorum ama para var ki yiyoruz arkadaşlar.
Yani. Yani.
Kimse kimsenin elinden parasını almıyor, nasibini almıyor. Siz de yiyin, ben size yemek demiyorum ki. Gördüğünüz gibi el açması da yapıyorum, hazır da yiyorum.
Yani.
Zaman, saat, vaktim onu neyi gösteriyorsa onu yapıyorum. Geçen günü de çorba paylaştığımda demiştim ya hani yirmi yıllık evliyim. İlk defa çorba, ilk defa çorba yaptım demedim. Yorumun şeyinde de var yani. yirmi yıllık evliyim. İlk defa aşurelik buğdaydan çorba yaptım demiştim. Can kulağımla dinlemeyen insanlar da demişler ki aa siz hiç mi çorba yemiyorsunuz? İnsan bir mercimek dener, işkembe dener diye.
Ha, Türk olup da çorba yemem ama ya.
Aynen, lütfen bir şey söylediğimde can kulağınla dinleyin. Onun için yani böyle yanlış şey yapmayın. Hani niye çorba yapmadın? Aa çorbasız ev olur mu falan diye yorumlar gelmiş. Hazır yiyoruz diyenlere de gördüğünüz gibi bakın el açması. Bugün zamanım vardı.
Yani.
Lütfen her zaman böyle yani şey yapmayın.
Hani biz biz burada boğazımıza değer veriyoruz öyle diyeyim ya.
Aynen. Bence her insan da öyledir. Ee, zamanı varsa elinde açar yer, zamanı yoksa hazır yer.
Yani bize yiyoruz yani azıcık yani.
Kimseye de sen hazır yiyorsun, sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun demeye şeyimiz yok.
Yani. Hani geçen birisi yazmış. Arkadaşım birisi Türkan yazmış. Vallahi abi, ya baba yazmış. Vallahi abi size para çok, her gün et yiyorsunuz. Ya kardeşim ben her gün et yemiyorum. <laughs> Etten çok aramıyorum, hakikaten aramıyorum. Ama bir hakikat var ki Almanya'da et ucuz.
E bunu ama herkes söylüyor, değil mi?
Ucuz yani, yalan yok, ucuz. Kendim bir yani her videom söylüyorum yani, gizli saklı bir şey yok ki.
Evet.
Bazen oluyor ya, yok Almanya böyle, ben ne olsa onu gösteriyorum. Et ucuz, hakikaten ucuz yani.
Aynen. Biz her zaman diyoruz, eşim dediği gibi Allah Türkiye'dekilere sabır versin, onlara da bol bol versin, yesinler diye.
Yani.
Et ürünleri ucuz olduğu için sadece et ürünü değil yani peynir ürünü değil mi, süt ürünü.
Yani her yani bu konuda boğaz konusunda hakikaten ucuz yani, en çok yorumu bir tane çikolata. Milka'nın çikolataları. Böyle böyle ya reklama geldi mi elli dokuz kuruşa geliyor.
Evet.
Hani burada çikolata yemiyorum, et yemiyorum diyen insan varsa hakikaten ya Mars'ta yaşıyor
Bismillah.
ya da çok cimri.
<laughs> Orasına girmiyorum galiba.
Ya bak başka bir şeysi.
Orası Allah
Yani çok ya çok cimri. Başka bir şeysi yok bu işin. Hani bolluk mu bolluk. Bu arada arkadaşlar son iki üç günümüz kaldı. Bu e, aylık alışveriş masrafımızı altı yüz oraya az kaldı. Ama ay geçti mi size tam harfi harfi kaç para harcadığımızı göstereceğim.
ya.
Buyur.
Sen ne yapacaksın başkası senin şeyini içeri gidiyor.
Olsun abi, ben söz verdim göstereceğim.
Şöyle temiz bezimizi koyalım.
Ya hani altı kişi az mı ya?
Boş verin arkadaşlar. Hep diyorum size. Ee, tabii ki çoluğunuza çocuğunuza yatırım da yapın, biriktirin ama kendiniz boğazınızdan kısıp da şey yapmayın. Gerçekten öyle insanlar var ki öldüğünüzde diyorlar ki mesela ne diyelim üç kuruşluk birikim yapmışsınız. Allah razı olsun anamdan babamdan demiyorlar da Allah belanı versin. Niye üç kuruşluk yaptın beş yapmadın diyorlar.
Yani sağlığınız yerindeyken, maddiyatınız varken yiyin.
Aynen, yiyin için. Çoluğunuza çocuğunuza yedirin.
Aşırı kaçma, yiyin. Yani kim bilir çok iyi bir şey değil ya. Vallahi has, hastalığı dönüşür sonra vallahi ya.
E zaten hastalık o.
Hastalık.
Ben mesela şunu, e, sen de bana yüzde bir milyon katılırsın. Ben şöyle düşünüyorum.
Çocuklarınız sizin yanınızdayken, yani evlendikten sonra belirli bir şeyler yapamıyorsunuz. Gezmeye mi gitmek istiyor, gezdirin. Yemek mi yemek istiyor, yedirin. Dışarıda mı yemek istiyor, yedirin.
Yani.
Demesinler ki sonra annem babam bize işte çocukluğumuzda istediğimizi almadı. Dışarıda yemek yemek istedik, yedirmedi. Sonradan geri bıraktığınız mirasın hiçbir faydası olmuyor onlara.
Arkadaşlar ya da abiler, büyüklerime konuşayım da yani yemenin malı yiyorlar.
Aynen.
Hep birisi çıkıyor.
Mutlaka çıkıyor.
doksanlarda holdingde ne yaptılar milleti? Ne yaptılar? Adamın kolunda, e, gelinin kolundaki bilezikleri aldılar ya.
Evet.
E ne yaptılar? Nerede o paralar? Uçtu gitti.
Ya bir de şöyle sadece bu hani holding ne değil de mutlaka bir ailede sen yemezsin, biriktirirsin. Ya bir senin kötü damadın çıkar yer, ya bir kötü gelinin çıkar yer.
Evet. Yer.
Onun için.
Çatır çatır yerler.
Ha bu arada, aynen bu arada da şey yapmıyorum.
Çatır çatır yerler.
İşte kulaktan da olma, kafadan bir şey söylemiyorum. Bütün çevremizde artık aşağı yukarı herkes bunları görmüştür.
Evet, biz de ağaç kolunda büyümü, büyümedik.
Aynen.
Biz de etrafımız var, çevremiz var. Hani duyduğumuz değil, yani yaşadığımızı söylüyoruz bu arada.
Aynen. Çoğu kişiler daha cenaze mezara gitmeden miras kavgasına girişiyor.
Evet, evet, evet. Allah onu da gördük. Bir tarafta babasının duası okunurken yan tarafta çocuklar birbirini yedi miras diye.
Değil mi?
Bu gözler, bu kulaklar bunu da gördü, duydu.
Aynen.
Yani her...
Boş verin öldükten sonra değil mi? Sağlığınıza yiyin için.
Evet, yani elden sonra zaten piş çekilmiş. Yani hanım videoyu burada bitirelim, çok uzatmayalım.
Aynen. Bitirelim. Ben zaten işlerim var da. Rahatsızlık vermemek için bak orada şey yapıyor.
Sen güzel güzel bir şey yap, bitir bakalım şunu hadi.
Öyle mi?
Bizim köylü.
<laughs> Olur ki öyle yapalım. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım söylediklerimizi yanlış anlamamışsınızdır. Her zaman söylüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Korkmaz Ailesi'nin kanalında kalın.
Abone olmayı unutmayın lütfen.